Tamam mı? Bu da bunun önüne doğru ben şey yapıyorum. Bu da oraya doğru.
Terbiyesiz herif ya. Kaç oldu müdahale etti?
Orası bizim ortalık karıştı.
Ya müdahale etme.
Burası kavga edecek yer değil.
Ya adam zaten Kaza yapmış.
olacaksın.
Morali bozuk. Müdahale etme.
O adam yolcu.
Tamam yolcu.
Bu adam bu daha temkinli davranacak.
Ya ben bunu rahat ol diyor.
Rahat olun yani.
Ama ben de dedim
boş ver, sakin olalım. Sen
Ben de şoförüm dedim ben ya. Ama sen gelip adamın daha hala üzerine gelmenin alemi yok.
Ben fotoğraf.
Bunun şeyi kim? Şoförü kim?
58 yaralı bilgisi soruyor. Durumlarının kötü olmadığı, iyi olduğunu bildiriyor görüyorsunuz. Toplam 10 yaralı, 2 tanesi ağır.
Hocam hoş geldiniz. Şöyle karşıya alalım da tamam. Savcı Bey geliyormuş.
Tamam.
Şöyle karşıya alalım. Müdür Bey de karşıya.
Tamam. Ölü varmış. Savcı mavcı
Nasıl olmuş bu?
Ya, ikisi aynı karana girmişler.
Sağ ilk otobüs oraya başlıyor.
Amanın yanık vaziyette burada duruyoruz. İrtibata geçmek istiyoruz. Tamam. Tamam, bir süre orada tepe lambanızı. 26 anlaşıldı.
Almazlar.
Gidecek içeride. Var mı?
Nereye gidiyordu otobüs?
Otobüs arkadaki Adapazarı. Marmaris'ten kalkmış. Öndeki İzmir arabası herhalde. Onu İzmir yazıyor önünde de nereden geliyor bilmiyorum.
Hızlılar mıydı?
Sürat var deniliyor. Öndekinde var deniliyor. Ben arkadakinde olduğum için bir de en arkadaydım.
Nasıl oldu kaza?
Şu an kötüyüm ya. Şu an kötüyüm.
Hangi otobüsteydiniz?
Arkadaki otobüsteydim.
Açtınız. Aldım çantamı, bu sefer otobüsün gelmesini beklemeyeyim. Aynı anda bizi otobüs de beklesin. Savcı geldiği andan itibaren çantamızı alan binsin otobüsüne gitsin. Bir de burada otobüs beklemeyelim.
58-32 merkez. Genel durum iyi. Toplam 5 kişi oldu. Bir tane ağır yaralı.